Bana da dal versin.
O da oynamak istiyor. Aa, tut bakayım bir çek. Aa, nasıl tutmuş sıkı sıkı ya. Bir daha uzatın bakalım. Oynamak istiyor sizinle. <laughs> Kaptırdın yine çubuğunu. Hadi. Ay ne güzel tutuyor ya. Çek yavaşça bir. Bak bak.
Öbürü el yok.
<laughs> Simay sen de yap.
Öbürü el yok.
Öbür eli yok mu annem? Nerede öbür elin ki pisi pisi?
Yok. Şuraya koymuş.
Simay. Bir de sen yap kızım. Yok bak.
Hemen kopmayı.
Dur.
Şuraya
Simay uzat annem. <laughs> Yakaladı. Bak. Bırakmıyor. <laughs>
Ay.
Oh, oh bak. Yap bir daha yap Simay.
Bak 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 bak.
Sen de.
Hadi.
Ne?
Defne sen de yap, çubuğunu uzat bakayım. Hadi. Durun bakalım siz uzatın. Mama yiyor değil mi? Aa, yerdeki taşı yemeye çalışıyor. Yaklaşmayın bak. Kedi sinirli gibi durun.
Köpek maması yok.
Simay sırtını değme kedinin.
Niye bu niye?
<laughs> Kızıyor sana bak.
Allah Allah.
Ah, kaçırdınız kediyi ya.
Ya.
Pis, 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 pis. Gel. Pis, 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 pis. Gel. Kalk. Simay kediyi uzat bir çubuğu. Ay, gidiyor gidiyor gel. Dur fazla gitme sen peşinden gel yola. Aa, girdi arabanın altına.
Cimi.
Girdi gel. Gel bekleyelim orada gelir belki.
Bunu ben.
Oradan bekleyeceksin. Gitti gitti saklanmış o gel. Ha oradan gidiyormuş. Simay gel burada gel. Ha bekle arabanın altından <laughs> çıkacak dur. Pis, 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 pis. Gel buraya bizi peşinden koşturma. Miray bu nereye gidiyor bu kedi? Hayır dur Simay. Simay bize gelir o çubuk yapma. Aa, bak yoruldu sizden. Gelin buraya. Boş ver gel. Orada maması var zaten. Gelir o yine gel. Yürü. Yürüyün kızlar. Bekleyelim orada mamanın yanında tamam mı? Hadi. Ne oldu? Otur gel. Gel bakalım.
Ne güzel oynuyordu çubukla, değil mi? Mamaları da hazır burada. Ne oldu annem? Ne yaptın? İçine mi soktun? Hey, dur. <laughs> Çubuk içinde kaldı. Tut da çek. Tut da çek bakalım. Aa, kalmış, dur. Dur dur dur, alalım alalım. Bırak kızım. Kız nereye soktun sen çubuğu? Hadi. Haydi kızım. Yürü. Simay. Bak. Bak bak.
Gitsene.
Miray. Bu da yapıyor. Hadi nasıl çıkacak o? Aa, sıkıştı. <laughs>
İçinde kablo falan varsa teyze.
Heh, çakın içine girsin. Yaramazlar sizi.